Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde evin camlarını bitirecektik ve maden yapacağız. Dilerseniz başlayalım. Hemen buradan kumları alalım. Ben hızlandırırım. Evet, kumları topladık. Şimdi eve gidiyoruz. Şu kumları bir fırına koyalım. Gerçi bir de orada kömür bulmuştuk. Hemen şu kömürleri de bir alalım. Neredeydi lan? Aa, burada burada, çok güzel. Bize yaklaşık 8 tane yeter. Hemen toplayalım. Tamam, bu kadar yeter. Yani 4 tane yeter ya şimdilik. Olduğu kadar. Neyse, şimdi biz maden yapalım. Yemeğimiz de var. Ya da Nether'a gitsek. Ama bence önce bir maden yapalım da. Bir maden bulalım ilk önce. Nerede acaba ya? Ya bir maden yok burada. Aa, burada var, çok güzel. Hemen bir bakalım acaba ne var. Kömür var. Başka bir de demir var. Tamam, güzel, inelim direkt. Acaba 6 tane çıkar mı? Umarım 6 tane çıkar. 7, şu an 7 tane çıktı.
Ya bunun devamı gelir mi? Yok. 9 tane demir çıktı. Çok iyi. Bence önce bir kazma yapalım. Sonra pantolon falan yaparız. Hemen kazalım bu kömürleri. Acaba bu video bir ay sonra kaç izlenecek? Bir tahminleri alayım. Hemen şimdi yazın alttaki yorumlar bölümüne. 100 olabilir, 200 olabilir. Belki de 300 olabilir. Yemek yiyelim. Daha büyük bir maden lazım aslında bir de. Tabi illaki vardır bu arada. Bir de yaratık farmı yapmamız gerekiyor. Yaratık farmını sonraki bölümde yaparız. Onun için demir gerekiyor. Yani bu bölümde bayağı bir maden yapmamız gerekecek. Neyse yaparız. Tabi maden bulabilsek çok iyi olur. Bunun devamı var mı? Yok. Bir ormanın içine bakalım, acaba var mı yok mu? Burada büyük bir şey var. Mesale, bir tane mesale yapalım. Acaba demir var mı ya? Var bu. Tüh. Neyse bunu da alalım, zırh yaparız bakır. Ben bakır zırh eklendi diye biliyorum. Benim şu anki sürem 1.21.9. Ben şuradaki kömürleri de kazalım. Yaratık sesleri geliyor.
Şu anda kaç bakır var? 17 bakır var. Biraz daha toplayalım. Neyse biz ne taraftan gelmiştik? Orada ne oluyor lan? Ha, tamam, lav varmış. Korktum bir an. Da bu buradan buraya sıçradı. Bunu söndürelim bir. Neyse bir de eve gidelim. Acaba bizim kemiğimiz yokmuş ya. Keşke olsa. Acaba buradan direkt aşağı insek. Ya da burada kidnapper var. Şu anda hiç ben o madene inmek istemiyorum şu an. Bence hazır değiliz o maden için. Hemen buradan şu bakırları belirtelim. Önce oluyor mu olmuyor mu? Bir onu görmek istiyorum. Biraz da pişti, bir bakalım. Evet, gelmiş. Bakır parçası da gelmiş. Acaba aletleri var mı ya? Bir deneyelim. O aletleri de var. Çok güzel. Acaba bundan ne kazabiliyoruz? Bir test edelim. Önce bir diğer aletlerini de yapalım. Balta yine aynı şey. Ama olsun, bir bunu da yapalım. Şimdi bu taş kürek. 1, 2. Oğlum çok da bir fark yok yani. Şimdi bir deneyelim.
Burada 4 tane var. Burada da 4. Neyse deneyelim biz. Taş balta. Yani biraz fark var ama çok fark edilmiyor. Acaba bununla elmas kazabilir miyiz? Bilmem ki. Ama zırhlarını bir yapalım. Bir de botunu yapalım. Bakır zırh. Neyse oğlum artık bakır kullanırız. Büyük ihtimalle bunların canı daha fazla. Neyse o zaman biraz et yiyelim. Şimdi yiyelim etimizi. Bir de bir arkın yani bir tarla yapmamız gerekiyor. Sonra da çiftlikten arta kalan şeylerle bir hayvan yaparız. Of hayvan diyorum. Hayvan çift. Hemen bir taş çapı yapalım. Hemen. Bir de ne kadar tohum var? 8 tane. Biraz böyle tohum toplayalım. Tohum topladım ben. Şimdi bunları bir ekelim. Hemen buraya bir tarlamızı yapalım.
Hemen tohumlu bir yer basırımını da yaptık. Tarlayı biraz daha uzatalım. Bir tohum daha geldi, güzel. Bunları bir ekelim. Bu 6 taneyi de biraz daha oraya doğru ekelim. Tamamdır, ektik. Arkında videonun sonlarına gelelim. Hatta videoyu bitirelim artık ya. Neyse arkadaşlar, bu video da buraya kadardı. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler.